Herkese merhaba. Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz? Karton boyama etkinliği yapıyoruz. Burada gördüğünüz boyalarımız var. Abiden kalma, Elif'ten kalma boyalarımız var arkadaşlar. Yarım yamalak boyalarımız var. Bunları bitirmek için biz ne yapalım? Yenisini almak için kartondan bir etkinlik yapalım dedik.
Evet.
Kartonla güzel bir boyama etkinliği yaparak bu boyalarımızı da kullanarak arkadaşlar resim yapıyoruz.
Hadi yapalım. Ama arkadaşlar şu yeni. Bakmayın şöyle pis olduğunda yeni bu.
Pis olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yeni. Tam onu kullanma o zaman. Eskileri kullan ki eskiler bitsin. Boş ver yenileri kızım.
Anne.
Onları seneye de kullanırsın.
Anne hayır, daha kullanacağım.
Ne çizelim?
Mesela bu yere eskilerin arasında.
Tamam, küçük küçük böyle resimler çiz. Renk renk çeşit çeşit resimler çizelim mi?
Tamam.
Çizdiğimiz şeyle de bu kartonu ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım?
Ne yapalım?
Kedimize yuva yapalım. Karton ev yapalım.
Nasıl?
Önce bir çizelim bakalım görünüşüne, ondan sonra kartondan bir ev yapalım.
Buraya mı çizelim?
Burada pastel boyalarımız var arkadaşlar, tabii parçık purçuk.
Evet. Bu benim eski kullandığım o.
Burada yarım yamalak boyalar, kuru boyalar, keçeli kalemler, parmak boyası, guaj boyalar, keçeli boyalar, sulu boyalar, pastel boya. Başlayalım mı Elif, ne çizeceğiz?
Ben çiçekler çizeceğim.
Tamam, çiçekleri istersen önce bir çizerek yap boya. Mesela ben de siyah bir kalem buldum. Mesela şuraya şunu ev yaparız. Şu kenarlarına bir çiçek yapayım mesela.
Anne.
Heh.
Burada şey sulu boyalar var ya, ben şunu doldurayım mı?
Tamam, yaparız. Bir önce bir ne yapacağımızı çizelim de boyamaya en son yapalım. Mesela bak böyle çiçek yaptım ben.
Şunu açar mısın?
Bak önce çiz, içini boyamayı en sona geç. Ne boyayacağımızı bilelim.
Tamam.
Hadi çizelim bir şeyler. Bak ben çiçek yaptım. Mesela şuraya bir güneş çizeyim. Ben şuraya bir resim yapabilirim. Sen de oraya bir resim yap.
Ben kelebek yapacağım anne.
Kelebek yap. Hayvan resimleri olabilir. İnsan, ev, araba, yat, kat, villa, <laughs> bungalov. <laughs> Her şeyi çizelim. Bu boyalarla bayağı güzel şeyler yapacağız. Tek bununla değil arkadaşlar. Her şeyi boyayacağız. Bayağı bir etkinlik yapacağız.
Anne kelebeğim
Haydi haydi çiz. Güzel büyük bir şeyler çiz. Çok da küçük olmasın, gözüksün. Şöyle bir resmimiz var arkadaşlar. Biz bunu boyayacağız şimdi. Elif hatta resmi sana... Elif kelebek yaptı. Kelebeği boyuyor bile. Hadi sen bu resmi boya dur.
ama biraz.
Ama güzel boya. Keçeli kalemlerle boya bence.
Tamam.
Keçeli kalemlerle boya. Sulu boyayla boyama çok çabuk kurumuyor çünkü. Hemen şöyle yap. Bak keçeli kalemler al şuradan. Bitsin bak. Renkler bitsin. Tekerleğin başka renk, öbür tekerleğin başka renk de olabilir.
Tamam anne, bu hemen koyuyor.
Yeter ki. Bak şunlarla.
Hemen kuruyor. Ben fırça ver, hemen kurur.
Kız bu nasıl kelebek? Kelebekten çok şeye benzemiş.
Neye?
Uzaylıya. Uzaylı kelebek. Şöyle etrafını kalın yap ki ama videoda da gözüksün.
Bundan siyah.
Siyah kırmızı, siyah beyaz, kırmızı ve haydi gel güneş gibi.
Bak ben sana buraya bir çiçek yapayım. Kelebeğe eşit olsun.
Sen bir güneş gibi.
Güzel boya. Güneşi, güneş, her şey güzel boya. Biten kalemleri ayır atalım. Hiç tutmayalım valla. Zaten bitmiş. Son evresini yaşıyor. Bitmiş kalemleri, tükenmiş kalemleri bitirelim.
Anne onları bana ver. Anne onları hep ayrı ayrı bana ver paketle.
Sarı bana.
Ben onları atacağım okuldaki çöplere.
Ya bunlar biraz daha şey kalem. Şu minik kalemlerimiz de var bak. Bunlardan yine alırız gördükçe. Yeşil mi bakalım? Evet yeşil. Bunlar yapraklarımız bak. Zaten bitmiş bunlar. Ömrü bitmiş. Bir sene olacak kurumuş.
Anne şundan versene.
Hı.
Şu sudan.
Suyu ne yapacaksın? Evet, tamam.
Atacağım.
Kenara koy da dökme. Bakalım Elif, bakalım boyasın bakalım ne boyuyor. Elif'in resmi benim resmim. Benimki mi güzel olacak, Elif'inki mi? Şimdi bir şey daha çizeyim buraya. Hemen şöyle çevireyim.
Anne şuradakini versene sileyim.
Hı.
Onu.
Fırçanın ucunu öyle sil. Netleşti. Heh, netleşti. Şöyle çevir, çevir. Hop, şöyle bir gül yapıyorum arkadaşlar.
Ne?
Gül.
Anne senin yeteneğin varmış boya yeteneği.
Evet.
Var ya güzel boyuyorsun.
Hemen şöyle bir gül ağacımız. Ağlatırım bile bu gülü var ya, ağlayan bir gül bile çizerim arkadaşlar. O kadar becerikliyimdir. Ağlayan gül yaparım. Şöyle hemen gülümüzü bir...
Yapabilir misin?
Tabii canım, gözyaşı yaparım, nehir yaparım, ağlayan bir gül yaparım. Böyle benim zamanımda okulda erkekler kız arkadaşlarına hediye öyle mektup yazardı. Telefon yoktu. Mektupta yazdıkları hediyeyi vermek için başlık böyle resim şeyi yaparlardı. Resmi bana verirlerdi. Ben gül yapardım. Bir de gözyaşı. Bir de gözyaşımla olmuş bir nehir yapardım. Geri kalan arkadaşlar kız veya erkek olsun hemen doldururlardı. Kendileri yapmış gibi hediye ederlerdi arkadaşlarına.
Anne.
Ya ben nereye video şeyler yaptım. Resimler.
Yani bazıları
Ama kartona yapmak biraz zor. Tırtık tırtık arkadaşlar. Yani boyarken bile zorlanıyorum.
evet.
Evet. Şunu yapraklarını yeşil yapalım. Sapını kahverengi yapalım. Gülü de kıpkırmızıya boyayalım.
Ne kırmızı boyayacak?
Bir yeri boyarken farklı yere gidiyor uç. Çünkü kartonun şeyleri tırtıklarından dolayı. Aa, bir şey göstereceğim sana. Bak arkadaşlar, bakın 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 ne göstereceğim. Etkinlik denizi. Yani etkinlik. Zaten biz de etkinlik yapıyoruz. Kutumuzun üstünde etkinlik yazıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi?
<laughs>
Kutuda tam bir etkinlik kutusu. Şansına bak, kutunun etkinlik çıktı. Şu kırmızıyı bulun. Mesela şu kırmızı bakalım boyuyor mu? Boyuyormuş ama çok az boyuyor. Sorun yok. Sonuçta bizim için önemli olan bir boyayı bitene kadar ziyan etmeden bütün hepsini boyayalım ki Yarım yarım attıklarımı boşa attım demeyeyim. İşte ise bitti diyeyim. Bitenleri ayıralım Elif.
Tamam.
Biten boyaları hem güzel bir etkinliğimiz olur hem de boyalarımızı böyle atarken de direkt atmamış oluruz, kullanmış oluruz. Yani kahverengi sap yapalım bundan. Mesela kahverengi buldum. Bakayım boyayacak mı? Aa, boyuyor. Baya baya boyalar idare ediyor. Çok güzel olmasa da boyuyor.
Evet. Çok güzel yapmasak da
Sonuçta boyuyor. Yani atmadan önce bir etkinlik yapmış oluyoruz bak. Sen batır batır. O resim ne?
Anne küçük fırça her yeri dağılıyor.
Ben ondan sana ne dedim? Ne dedim? Kuru boyayla boya dedim. Ya da keçeli kalemle dedim. O boya zaten fırça her yere dağıtıyor.
İyi.
Kaşını sen kendin kaşın değil. Onun olması yani olur yani daha iyi bunlarla. Bak ben kaydırıyor muyum, akıtıyor muyum? Hiç anana çekmemişsin ya. Bu nasıl bir boya? Şuraya bak, batırdı. Pastel boyayla sarı yok mu pastel boya? Devam et. Pastel boyayla yapsan daha da güzel olurdu. Al sarı pastel boya.
Hayır. Güzel bir tane pastel.
Evi bitir bari, çatısını kiremit rengi çatı yap. Arkadaşlar şöyle çizdim. Şu tavşanı saymayayım. Boş ver, biraz şey oldu. Şöyle kanguru var, kelebek var, burada fil var. Aslan, kuş, zürafa, kelebek.
Zürafa.
Elif'in evi de az çok bitmiş iş. Tekerleklere boyamış, taşlara boyamış. Böyle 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 böyle. Şimdi hayvanlara boyayalım. Bol bol hayvanlı bir etkinliğimiz oluşmuş. Çok tatlı bunlar ya. Çiçekli böcekli. Her yere çiçekler yapalım. Bunları da boyayalım. Çok güzel olsun.
Anne zürafa renk olmaz.
Fil de sonuçta belli olmuyor ki. Boya da bitmiş. Boya bitene kadar kullanayım işte.
Gibi.
Ne biçim boyalar ya bunlar? Kim almış bu boyaları?
Şu boya ama güzel.
Boya aslanın boya. Sen her boya rengine boş ver aman. Bizde mi yaşayacak? Boya gitsin. Sanki canlanıyor muymuş? Bir de canlanıyormuş. Çok geri geliyormuş. Şöyle. Yok mu ya renk ya?
Ben şuna ama çıkarttım.
Bu bitmiş bu da. Bu da bitmiş. Acaba sarı.
Ama bu.
Arkadaşlar renk boş bitmiş renklerle yaptığımız için.
Anne böyle fosforlu. Fosforlu.
Fosforlu bir aslan yap kızım. Bu da çalış bitmiş. Güzelim boyalar bitmiş.
Şunu boyasana. Ha, hayır ona değil. O bitik.
Pembe bir kuş. Bu da bitmiş.
Şunu da boya anne.
Her şey bitmiş. Belli oldu bize, alışveriş görünüyor. Kırtasiye alışveriş vlogu çekmemiz göründü. Yani kırtasiye alışveriş vlogu çekeceğiz arkadaşlar.
Ve anne burada kim var?
Kırtasiye alışveriş vlogu çekeceğiz arkadaşlar o zaman. Takipte kalın, abone olup bize like atarsınız. Kırtasiye alışveriş vlogunu çekerken yanımızda olursunuz arkadaşlar siz de. Şöyle. Hatta şöyle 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 yapayım. Güzel oldu ya.
Dondurma yerim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bakın mı?
Dur bir. <laughs> Elif'in tipi. Elif kendini mi boyadı?
Anne birazcık daha boyasana.
Buraları mı boyadı? Belli değil. Şuraya bak, boyaları bitirmiş.
Anne birazcık daha boya. Anne, anne o boya çıkmıyor.
Zaten boya yok ki çıksın. İçinde boya yok.
Anne, anne baş, anne şu boya. Hayır şu mor.
Hangisi? Şu.
Hayır mor mor şu.
Bu.
Ben beni boya.
Senin boyun.
Evet.
<laughs> Elif resmi bıraktı, suratını boyatıyor. Gel şöyle yat.
<laughs> Boya mı?
Ha.
<laughs> Önceden bir şey çiz.
Yanaklarından bellidir cebriyem. Sen de kara <laughs> kara sevda.
Ay birazcık daha boya.
Hani ya da fosforlum.
Ay birazcık daha boya.
Boyamıyor ki, nereye boyuyor? Ah bitik. Ah ah bitik.
Başka boyayla boya.
Çöp.
Başka boya.
Çöp. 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 Şunu deneyelim. Bir tane dondurma çubuğu buldum.
Anne şununla boyasana.
Sarı.
Anne, anne ben şununla bak bu boya.
Kanguru.
Anne bak bu boya boya.
Ya onu nereye boyayayım?
Ay.
Denizi boyayabilirsin anca.
Hayır denize değil beni.
Kangurumu boyayayım. Yettiği yere kadar kanguruyu boyayalım. O da bitiyor zaten. Kanguru da sizlere ömür. Şimdi arkadaşlar kanguru sarı mı olur demeyin. Çünkü renk yok.
Anne.
Renk. Renk bulamıyorum.
Anne.
Hii, Elif ne hale geldin sen?
Bakayım.
Manda yuva yapmış suratına. <laughs> Elif o halin ne? Şu halim ne? Oldu sonuçta bu da güzel bir şey oldu. Bu da çöp. Yani bunlar hepsi çöp. Resmim tarihi eser gibi ama geri kalan çöp. Bunu ne yapmış Elif? Böyle bir şey yapmış. Ben bunu ne yapayım biliyor musunuz? Böyle hemen ağaçtan yuva yapayım dedim. O da çöp. Hemen bunu bu hale geldiyse ben bunu bir kulübeye çevireyim dedim. Bu da çöp. Her şeyin çöp olduğu gibi bu da çöp. Şunu deneyeyim. Bu da çöp. Anam sağlam bir boya varsa ağlayacağım. Çöp. İyi ki bu etkinliği yapmışız. Yoksa bu kalemler var diye ben Elif'e hayatta kalem almazdım. Elif derdim dolu kalemim var. Elif diyecekti ki anne hiçbiri yazmıyor. Yazar yazar kızım. İlla yazar. Sen şey yap derdim.
Demek ki doğru söylüyormuş. Aa, park gibi bir şey oldu. Salıncak gibi bir şey oldu bunu. Ama şöyle bir şey yapalım. Son bitişlerini harcayalım. Hayvanlara kulübe yaptım. Bakın arkadaşlar, ahır yaptım. Boyamızın bitmesini böyle kullanabiliriz. Sonuçta çöpe gidecek. Çünkü bu da çöp. Ay, gördünüz mü? Bak mesela şuraya Elif sarı bir leke yapmış, kırmızı bir leke yapmış. Orayı ben ne yapacağım? Hemen bir eser yapacağım arkadaşlar. Hop. Bir hayvana çevireyim mi? Neye çevireyim? Elif bunu bir hayvana çevireyim. Timsah, yılan. Yok. Aa, kertenkele.
Buraya düştü.
<laughs> Kertenkele gibi bir şey oldu. Ay çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim. Böyle çok güzel oldu. Şöyle hatta resmine bakın. Çok güzel oldu. Bu da çöp. Gel.
Anne ben de çöpüm, ben de boyuyorum.
Seni de çöp atacağım. O zaman arkadaşlar tekrar yeni bir vlog için bunları tabii ayıtlayacağım ben. Şimdi bunları ayıtlayacağım. Elif Hanım'ın bıraktığı boyaları ayıtlayıp ayıtlayıp atacağım çöpe. O zaman tekrar bir yeni vlog için kanalımız
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de açın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ne ya? Hoşça kalın ne? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hayır, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek üzere de bari.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere. Elif banyoya girecek arkadaşlar. Ben de buraları temizleyeceğim.
Hayır, sen de banyoya gireceksin.
Ben buraları temizleyeceğim.
Hayır, sen de gireceksin.
O pasaklı halinde seni var ya hiç şey yapmak istemiyorum. Kendisini buraları temizleyeyim. O zaman görüşürüz.